on T L'ye bir gün geçer mi? Geçmezmiş.
iki lira kaldı.
iki lira kalmadı ya. bir doksan kaldı değil mi?
Evet.
Bir de tatlı alalım ona.
bir doksan tatlı alamazsın.
Alacağım.
Alamazsın.
Alacağım. Hepinize selamünaleyküm. Pardon, mer Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on T L'ye bir gün geçirme videosu çekiyoruz. Evet, sence on T L'ye bir gün geçirilir mi?
Hayır.
Neden?
Bilmem, çok az ve şu an ekonomiden dolayı.
Evet, ekonomiden dolayı her şeye zam gelmiş, doğru mudur?
Evet.
Bugün bence ben aç kalacağım.
Bence de.
Beni muhtemelen simit kurtaracak bugün. Simit ve makarna. Bu arada sabah kahvaltısı yapmadım arkadaşlar. Ondan dolayı bir simit alacağım. Ve evden hiçbir şey getirmedim, su falan. Bakalım nasıl olacak.
Burada da mı geldin? İlle diyorsun ki bugün on lirayla bir gün geçireceğiz. Flash T V oyunculuk.
Bir simit iki buçuk lira. Sana yedi buçuk lira veriyorum.
Aynen.
Kaldı yedi buçuk lira. Yedi buçuk liraya bu devirde nasıl gün geçirecek?
Vallahi ben de bilmiyorum. Aldık simidimizi. Şu an yedi buçuk lira kaldı. iki T L. iki liraymış. beş buçuk kaldı. Neymiş bu? Eritme peynirmiş. Bu da beleşe geldi. Kahvaltımız. Allah bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Hani komik mi? Boğulacağım. Ben bunu yiyip bitireceğim. Sonradan öğle yemeğini ve akşam yemeğini ayarlayacağız. Bundan alayım mı? Bize yemek çıkar mı bundan?
Çıkmaz.
Niye çıkmaz?
Aha. Şimdi çikolatamızı yiyeceğiz tatlı niyetine. Bilmiyorum hani deli mi bu saatte? Şu an mesela sabah yeni kalktım ben. Daha sabah yani. Saat dokuz on civarı. Daha kahvaltı falan da yapmadım. Galiba bugün gebereceğim açlıktan, onu da bilmiyorum. Ne yapılabilir gerçekten. Bakacağız yani, daha tıraş falan olacağım. Kahvaltıdan başlayıp akşam yemeğine kadar giden bir yolculuk olacak. Bilmiyorum yani, olmaz diye düşünüyorum ben. Ama olabilir. Çünkü hiçbir şeyin garantisi yok. Bakalım neler olacak. Tekrardan uykum var lan. Yatıp uyusam mı? Vaz mı geçsem? Ama neyse, bu kadar kalktık. Bari yapalım. Ah, buradasın. Ters tutuyoruz lan, olmaz böyle. Bak. Yani bilmiyorum. Olabilir. Hani on liraya geçirebiliriz günü.
Geçirebiliriz.
Geçiremeyebiliriz. Geçiremezsek yani aç kalırız.
Bize geçirirler.
Yanlış anlaşılmasın. Yani ben geçirileceğini düşünüyorum. Bir şekilde idare ederiz.
Bir şekilde geçiririz yani.
Bu arada yeni kalktım. Ondan dolayı böyle direkt yataktan kalktığım gibi videoya başladım. Doğal bir on T L ile bir gün geçirme olsun diye. Yoruma yazın arkadaşlar. Geçer mi geçmez mi? Bazıları da diyebilir şimdi. Biz zaten normalde de on liraya bir gün <laughs> geçiriyoruz. Ama şu an yıl iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikiye geçeceğiz. Yani bugün, bugün ayın kaçı lan? Bugün yirmi beş Aralık'mış. Neyse, lafı uzatmayalım ve kahvaltımıza geçelim.
Ayaklarım çamur oldu hep.
on T L bak burada. Pardon yanlış tutuyormuşum böyle. Hadi şimdi gidelim. Kanka biz buradan gidersek var ya ayaklarımız çamur olur.
Evet, yağmur yağdı.
Hadi gidelim. Şimdi insanlara soracağız on lirayla bir gün geçermiş mi, geçmezmiş mi? Bence geçer. Yani ben geçiririm şahsen.
Çünkü ben beş lirayla da bir gün geçiriyorum. Story.
Bir de insanlara soralım. Dayı merhaba.
Merhaba ya.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ ol. Sana bir soru soracağım. on T L'ye bir gün geçer mi?
Geçer.
Nasıl geçer?
Hiç yemesen içmesen geçer.
Sen de haklısın dayı. Ama peki su içebilir miyiz on liraya?
İçer.
Ama aç gezerim.
Aç.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sevgiler.
Gençler şimdi size bir soru soracağım. on T L'ye bir gün geçer mi?
Abi ekmek dört lira.
Harbi mi? O kadar oldu mu? Geçmez diyorsun yani. Geçmezmiş.
Abi dolardan geçilmez ya.
Dolar ne kadar şu an?
Ne kadar?
on üç, on iki lira.
on iki T L mi?
on üç, on üç.
Allah Allah. Neyse biz dolar kuruna bakalım arkadaşlar. Hemen o sahneye gidelim. Geçirmeye çalışalım ya. Arkadaşlar geçmez dedi. on T L'ye bir gün geçer mi abi?
Günümüzde mi?
Yani bugün şu an.
Sizce geçer mi?
Ya bence geçmez ama ben geçirmeye çalışacağım. Bir çılgınlık yapıyorum.
Nasıl geçer biliyor musun?
Nasıl geçer abi?
Tecrübem bunu size söylüyor. Sigara içmiyorsan, büyük bir lüksün yoksa, kahve bağımlısı değilsen bir ihtimal.
Geçer yani.
Bir ihtimal. Yüzde yirmi ya da on beş.
O kadar diyorsun yani.
Simit, çay.
Simit çay.
Bir simit bugün ne kadar?
Ne kadar bir simit?
İki buçuk lira şurada simit. Çay şurada iki buçuk lira. Ne yaptı?
beş lira.
Geriye ne kadar kaldı?
beş lira kaldı.
Akşam aç kalmak istemiyorsan.
Oluyor yani. Bir türlü oluyor.
Kendi sigaran yoksa olur.
Yok.
Abi sigaran yoksa bir ihtimal ama. Sadece yedi sekiz saat falan.
Başka çaremin olmadığını anladım ve bizi anca bu açlıktan simit kurtarır. Yani bu paraya, bu fiyata bu kurtarır. Ondan dolayı bir tane simitçi buldum şimdi. Gidip simit alacağım. Yani başka türlü bir çarem yok. Beni anca bugün simit ve BİM kurtarır. Ondan dolayı simitçiye doğru gidiyoruz.
Diyorlar bana.
Evet, YouTube.
Ne vereyim kardeşim?
Abi bir tane simit ver bana.
Röportaj mı?
Yok. on T L ile bir gün geçirme.
He, anladım. Bir simit iki buçuk lira.
Ha.
Sana yedi buçuk lira veriyorum. Kaldı yedi buçuk lira. Yedi buçuk liraya bu devirde nasıl gün geçirecek?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Aa.
Aldık simitimizi. Şu an yedi buçuk lira kaldı. Alsam mı diye düşündüm ama. Alayım mı?
İkram edelim.
İkram mı abi?
Paran gitmesin.
Aynen, para giderse akşamı getiremem.
Aç kal.
Teşekkür ederim.
Aynen. Bu da şey oldu böyle hani sponsorluk gibi oldu. <laughs> Şimdi simit kuru kuruya gitmez, ondan su alacağız, değil mi?
Evet.
Kuru kuruya boğazdan geçmez yani. Boğazdan geçmeyeceği için biz de su alacağız. Acaba şunlardan mı alsam ama para yetmez değil mi?
Paramız yok.
Ne kadar su? iki T L. iki liraymış. Kaç lira kaldı? beş buçuk kaldı. Şimdi oturdum. Bir tane de böyle neymiş bu? Eritme peynirmiş. Bu da beleşe geldi. Piyango biletinden çıktı yani. Bu kahvaltımız. Hadi afiyet olsun. Allah bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Şöyle biraz bedava krem peynire bandıralım. Daha lezzetli oluyor. Hani bir meyve suyu falan olsaydı yanında iyi olurdu da. Yani suyla da gitmiyor. Komik mi? Komik mi? Şu an kameraman gülüyor da. Boğulacağım. Ben bunu yiyip bitireceğim. Sonradan öğle yemeğini ve akşam yemeğini ayarlayacağız. Gerçi on liraya nasıl bir şey olacaksam. Simitin yarısını yedim. Yarısı da öğlenlik olacak. Yolluk gibi bir şey olacak yani. Bu böyle ilaç atlığı gibi bir şeydi. Midemiz kazınmasın diye yaptık. Şimdi bunu sarıyorum. Öğle yemeğimizde de bunu yiyeceğiz. Su da böyle kalsın yarım. Bugün susuzluktan ölmezsem iyi. Böyle kanımdaki magnezyum, kalsiyum falan düşmezse iyi. Su hayattır demişler. Biz de suyumuzu alıyoruz. Akşam yemeğini hazırlayacağız. Bunu da öğlende yiyeceğim dediğim gibi. Hadi kalkalım. Şimdi şoka geldik. Yani BİM'e de gidebilirdik ama ben şoka geldim. Hani gönül isterdi sponsor falan olsun, beleşe çıkalım buradan ama olmadı. Şöyle gelelim bakalım. Bak iki doksan beşmiş. Bundan alayım mı? Bize yemek çıkar mı bundan?
Çıkmaz.
Niye çıkmaz?
Çıkmaz. Onun öbür malzemeleri pahalı.
Bir de ben bunu yapamam değil mi?
Olmaz. Sen yapamazsın.
Ha, o zaman içeri girelim. Bakalım bizi ne kurtarıyormuş. Şu anda beş liramız var. Bütçe beş lira. Şimdi ben hem yemek alacağım hem de tatlı alacağım beş liraya. Alaycı bir tavırla gidiyor şu an. Oha. Makarnalar nerede? Makarnalar nerede?
Bilmiyorum.
Sen bilirsin belki. Yok burada yoktu. Bana acil makarna lazım. Bu tarafta mı cidden? Gel bakalım. Aha buradaymış. En ucuzundan bir tane makarna almak lazım.
dört lira pahalı.
üç doksana var. Daha aşağısı yok mu? Ha, bunlar varmış.
Buna da karın doymaz.
Ama bunlar da bir akşamı geçirir ya, değil mi? Neyse bunlardan bundan iki öğün çıkar herhalde.
Çıkar çıkar.
Evet, sıkıntı yok.
Üç öğün de çıkar.
üç de çıkar. Şimdi ne kadar kaldı? Matematiğim sıfır daha. üç doksan gitti.
iki lira kaldı.
iki lira kalmadı ya. bir doksan kaldı değil mi?
Evet.
Bir de tatlı alalım ona.
bir doksan tatlı alamaz.
Alacağım.
Alamazsın.
Alacağım.
Burada da bizim kurtarıcımız Carmen çikolataları olur. Başka türlü olmaz çünkü bir yirmi beşmiş. Onun dışında ne alabiliriz? Albeni alabiliriz. O da bir doksanmış. Sence ne yapalım? Burada tercihimizi neyden yana kullanalım? Ya da su mu alalım? Susuzluktan gebermeyelim. Ama su da iki lira. on kuruş eksik verir mi acaba?
Vermez, şok vermez.
Vermez mi?
Vermez.
Çok değil. Başka dışarıda birisi.
bir doksan. A yüz birinde falan bir lira aslında.
Çok iyi biliyor A yüz bir. Sence ne yapalım? Tatlı mı alalım, içecek mi alalım? Yani tatlı derken anca bunlar oluyor zaten.
Tatlı al, suyu çeşmeden iç.
Paramız tamamen bitsin. bir doksan ama bizim bir doksanımız var. beş kuruş eksik.
Ülker Karamio var bak orada.
bir doksanlık bir şey biliyor musun? Tam bir doksan.
Aha.
Aha buldum. Süper. Kasaya doğru gidelim. beş liramızı tamamen bitirelim. Benim de sıkıntım bitsin, senin de sıkıntın bitsin. Ne kadar? beş seksen. beş seksen mi? Bu ikisini aldık, makarna ve çikolata. Fakat bunlar beş seksen tuttu. Bunu nasıl yaptık diye soracak olursanız kasiyerle anlaştık bir şekilde. Şaka maka bir yana. Şimdi bunu pişireceğiz. Bunu da tatlı niyetine yiyeceğiz. on lirayla bu şekilde oluyor. Başka türlü olmuyor. Hani başka türlüsünü bilen varsa çıksın gelsin abi desin bana. on liraya daha ben iyi bir gün geçiririm. Gelsin geçirelim. Başka türlü olmuyor. Gönül isterdi bir de bir domates soslayalım bunu.
Vakit geldi. Akşam oldu. Öğlen simidin yarısını yedik. Kahvaltıda simidin yarısını yedik. İki öğün ettik.
Ne yaptı?
beş lira.
Şimdi geldi çattı akşam vakti. Akşam oldu dolayısıyla. Dolayısıyla akşam oldu ne ya? Şu an yani bildiğiniz akşam. Makarna almıştık bir tane. Bir tane de albeni çikolata almıştık. Makarnayı yapacağım şimdi. Sonra da çikolata yiyeceğim ve günü tamamlamış olacağız. Bunun haricinde hiçbir şey tüketmedim kesinlikle. Gerçekten real real on liraya bir gün geçirme oldu. Geçiyor ama aç oluyorsun. Şu anda da açım zaten. Su içemiyorsun. Fazla su içemiyorsun. Eve geldim yine su içmedim. Bu kadar sadığım işte görün falan filan. on liraya bir gün geçireceğime on liraya bir gün oruç tutsaydım daha iyiydi. on lirayı harcamazdım, oruç tutardım abi. Yani aynı şey. Yani hatta daha bile kötü. Yani yarım kalıyorsun abi. Bir şeyde yarım kalmak en kötüsü. Yani yiyorsun falan böyle acıkıyorsun, yarıda kalıyorsun. Yani böyle olacağını bilseydim cidden on lirayı kenara koyardım abi. Ve aç gezerdim. Oruç tutardım. Bence daha mantıklı.
Mükemmel değil mi masam falan? Süper yani. Bak göstereyim. Her şey orada masanın üstünde çok dağınık. Ve ben artık makarnamı yiyeceğim. Çünkü akşam yemeği yemedim. Bak hava karanlık. İnanmayanlar olursa şöyle göstereyim. Dışarısı karanlık. Hala beş, pardon on lirayla geçiniyoruz. Ve yoğurt bir şey yok. Yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Bu arada bu maden suyu şişesi bugüne ait değil arkadaşlar. Masamda her türlü çöp bulunduğu için. Bak. Masamda her türlü çöp bulunduğu için arkadaşlar. Evet, makarnayı yemeye başlayalım. Yemek bitti kankiler. Şimdi tatlımızda sıra. Çok yavan gitti. Dilim damağım kurudu. Bu nedenle tatlı yiyeceğiz. Yani bugün hiç şekerli bir şey yemedim. Kan şekerim düşecek. Gebereceğim şimdi. Şuna bak ya. Çikolatamızı yiyeceğiz tatlı niyetine. Ondan dolayı açıyorum. Tabii ki de yemek için açacağız mecburen yani. Açmadan yenmez. Ne kadar boş yaptım ya. Aha. Şimdi çikolatamızı yiyeceğiz tatlı niyetine. Az bir şey suyum kaldı. Onu da içer yatarım. Çikolata da bitti. Bu akşamlık kontenjanımız doldu. Yedik işte. Hamdolsun. on T L yedik yani. Acaba açlıktan ölür müyüm lan bu gece? Ama dayı haklıydı. on liraya bir gün geçilmez, sadece su içer demişti. İnanmamıştım. Şimdi dayının değerini anlıyorum. Dayı ellerinden öperim seni. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. on liraya bir gün geçiremedim. Daha doğrusu aç kaldım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.